Sanıyorum Abdulaziz Nesefi'nindi. İnsanı Kamili olabilir ya da insana dair, insanı kamile dair bir yapıtı vardı. Hafızam beni yanıltmıyorsa. Şöyle der: karıncanın yürüyüşünden daha gizli olan 3 tane gizli şirk vardır. Ortak koşuculuk. Bir tanesi talebi mal, mala düşkünlük. İkincisi talebi cah. Taleb-i cah çok ilginç, çok vaktimi almıştı. İlk okuduğumda anlayamamıştım gençken. Çünkü bir yoruma bakıyorsunuz, şöhret diye tarif ediyorlar talebi cahı. Şöhret olma. Bir bakıyorsunuz mal mevki edinme. Makam mevki edinme. Malı söyledik. Makam mevki ihtirasına talebi cah deniyor. Fakat şöyle tanımlıyorlar şöhreti de makam mevki ihtirasını da. Başkalarının kalbinde yer edinme arzusu. Yani ciddiye alabileceğimiz düşünürler bu şekilde tanımlıyorlar. Başkalarının kalbinde yer edinme arzusu. Onlara göre bu niye şirk? Çünkü sadece Tanrı bilsin. Tanrı'nın bilmesi için de gösteriş yapmana gerek yok. Sadakayı herkesin göreceği şekilde para dağıtmaman lazım. Bu edepsizliktir. Kim olursan ol böyle millete para dağıtılmaz. Haram mıdır? Hayır. Yani dinen haram değildir. Ama görgüsüzlüktür. Gösteriştir. Kendi benini Tanrı'nın önüne koymak demektir. O gösterişten sakınman lazım. Peki niye böyle? Çünkü başkalarının kalbinde yer edinme arzusu, işte müdür oluyorsun, kaymakam oluyorsun, vali, milletvekili, bakan filan. Yani başkalarının kalbinde yer alabilmen için senin yukarılara çıkman lazım ki seni görsünler, seni algılasınlar. Seni algılamaları için müdür olmam lazım benim. Benim bilmem ne olmam lazım diyorsun. Saklanmıyorsun. Parayı da gösteriyorsun. Paran varsa parayı gösteriyorsun. Gücün varsa gücünü gösteriyorsun. İşte ilk trafik polisi çeviriyor. Şimdi ben diyor filan dayıma söylerim sizi diyor mahveder diyor. Amcama söylerim bilmem ne yapar. Hemen bir telefon edeyim sizi, seni sürdüreceğim buradan filan diyor. Zavallı. O gücü göstermesi lazım. Ergenlerin belindeki silahı göstermesi gibi. Burada masum bir taraf yok mu hocam diyebilirsiniz yani. Ya da hocamı geçelim artık. Dücane Bey diyebilirsiniz.
Masum bir taraf var. Çocuklarda vardır bu. Baba bak nasıl atlıyorum. İşte denize mi atlıyor? Bak topa nasıl vuruyorum. Bak bisiklete nasıl biniyorum diyebilir küçük bir çocuk. Bunun masum bir tarafı vardır. Bu gösterme kısmının. Bunu gösteriş olarak adlandırmıyoruz. Beğenilme arzusu, dikkat çekme insanın doğasında var.